Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar, tevessül sohbetimizin devamı. Hazreti İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Vallahi biz Esmaül Hüsna'yız. En güzel isimleriz. Unutmayın ki imamlarımız masumdur. Onların ilmi Allah'ın ilmidir. Ayet-i kerimeler buna açık ve net işaret etmektedir. Evet, imam diyor ki biz Esmaül Hüsna'yız. Yani on dört masum Allah'ın Esmaül Hüsna'sı tam kemalet tecellisidir. Yani nasıl ki aynaya yansıma, bir güzelliğin aynaya yansıması veyahut da sen ve ben aynanın karşısına geçtiğimizde aynaya yansarız, ayna bizi gösterir. Ve Allah Subhane ve Teala bütün Esma-i Hüsna'sının kemaletini Ehl-i Beyt aleyhisselam'da tecelli etmiştir. Vücuda getirmiştir ve yaratmıştır. O değildir ki Allah onlara sirayet etmiştir. Haşa ve kella. Allah ol dedi mi her şey olur. Ve yaratılışta bütün kemalet sıfatlarını on dört masumda karar kılmıştır. Ve aynı şekilde bütün insanlarda da karar kılmıştır ve varlıkta da karar kılmıştır. Mesela örnek olarak bizler Allah'ın isimleriyle aslında hareket ediyoruz. Allah'ın kemalet sıfatlarının bir tecellisiyiz. Ama bizdeki noksan Ehl-i Beyt'teki tam ve kamil olandır. Mesela görme duyumuz. Allah basirdir, her şeyi görendir. Bizler de görüyoruz. Duyma, ben ve sen duyuyoruz. Allah semidir, her şeyi işitendir. Ve ben ve sen de her şeyi işitiyoruz. Tabii ki Allah kalplerden geçenleri de, gizlediğimizde, ruh alemimizde, zihnimizin içindekileri duyar. Bizde bir noksanlık vardır. Ama Ehl-i Beyt aleyhisselam öyle değildir. Veyahut da Allah'ın Kadir ismi, yani Kadir, kudret ismi, bizlerde belli bir Kadir ismi vardır, tecellisi vardır. Veyahut da yürümek gibi, kalkmak gibi, bunların hepsi nedir? Bizlerde vardır. Allah bunları bizlerde tecelli etmiştir. İlim diyoruz, öğrenmek, bilmek ve de anlatmak ve de yaymak. Allah'ın alim sıfatı bizlerde ne olmuştur? Tecelli etmiştir. Ancak bizimkisi noksandır. Ehl-i Beyt aleyhisselamınki kamildir. Yani o yüzden diyoruz ki Allah'ın zatına yakınlaşmak ancak kemaletle olur. Ehl-i Beyt aleyhisselam evet bedenleri Ölse de dahi, ruhları da ayrılsa da dahi onlar her zaman semidir, duyar Allah'ın katında. Ya Muhammed, kullarım kendine zulmettiğinde sana gelselerdi ve sen de onlara tövbe ve istiğfarda, yani şefaat, yani gelip sana tevessül, yani seni aracı kılsalardı ve sen de dua etseydin beni bağışlayan olarak bulurdunuz. Aynen bu ayet-i kerimede buyurduğu gibi on dört masum bu makamdadır ve inanıyoruz ki biz Ehl-i Beyt'in huzuruna gittiğimizde ve Ehl-i Beyt'e selam verdiğimizde Ehl-i Beyt sesimizi duyar ve Allah katında Allah'ın izniyle duamızı geri çevirmez. Böyle bir şey düşünmek Ehl-i Beyt'in makamını aşağı düşürmektir. Hak ile kalın.